Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Cümle kurma eğitimlerinde YouTube eğitim kanalımızda zaten sizlere oldukça faydalı çalışmalar ortaya koymuştuk. Burada da yepyeni bir seriyle ve cümle kurma temelindeki seriyle yeniden karşınızdayım. Bu serimizde B seviyesinde, yani İngilizcenin orta seviyesinde diye tabir ettiğimiz B seviyesinde yer alan konularla birlikte, yani gramatik konularla, yapılarla, kelimelerle ve benzeri bunları temelinde karışık cümle kurma egzersizlerini size burada göstereceğim. Nasıl cümle kurulması gerektiğini, işte öznenin, yüklemin, nesnenin ve benzeri nasıl koyulması gerektiğini, gramatik özellikleri nasıl doğru bir şekilde yazılması gerektiğini ve benzeri bu tür konuları biraz ağırlık vereceğiz. Tabi cümlelerin biraz seviyesi uzunluk bakımından orta seviyede ya da kısa olarak göreceksiniz zaten arkadaşlar. Çok uzun cümleler hazırlamadım. Bu sayede çok farklı ve fazla cümle kuralım ki burada cümle kurma eğitimlerimiz daha da pekişsin ve artık kendi cesaretimiz, özgüvenimiz geldiği takdirde de kendi cümlelerimizi kurabiliriz. Şimdi hemen ilk cümlemize başlıyoruz. Evet, ilk cümlemiz buradadır. Sizlere tatlı tatlı cümleler göstereyim arkadaşlar. Ali şu an benden ona borç vermemi istiyor. Bu çok rahatsız edici. Şimdi istiyor. Burada gördüğünüz gibi şu an dediği içinde bir zaman ifadesi var ve bu bana present continuous tense'e götürür. Yani şimdiki zaman dediğimiz bu tense'e götürür ve bu tense temelinde ben bu cümleyi kurmam gerekiyor. İstiyor. Kim istiyor? Ali istiyor. Bununla başlamam gerekiyor. Yani İngilizce'de tabii ki özneyle birlikte başlayacaksınız. Ali tekil olduğu için he, she, it öznelerinde to be fiille birlikte is kullanıyoruz tabii ki burada. Ve verb ing diye tabir ettiğimiz işte to be artı verb ing gramatik özellik budur. Evet, istemek. Şimdi burada ask fiilini kullanalım. Asking olsun bu da. Tamam. Ali is asking. Ali istiyor. Şimdi kimden istiyor bakalım? Benden istiyormuş. Ali is asking me. Ali benden istiyor. Şimdi bakalım Ali benden ne istiyor? Nesne konumundaki ifadeye bakalım. Ona borç vermemi. Evet, borç vermek ne demekti? Lend. Bunu biliyoruz zaten. Şöyle bakın. Lend. Borç vermek demektir. Borrow ise borç almak demektir. Tabi ikisi karıştırılabilen kavramlar ama bu sayede öğrenmiş olursunuz bunu da. Borç vermek temelinde. Şimdi borç vermek bir fiildir ve bunun isimleştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da genellikle işte ask ile birlikte to infinitive ile birlikte yapıyoruz. İşte borç vermem anlamında bu şekilde birleştiriyoruz. Yani Ali is asking me to lend. Ali benden borç vermemi istiyor. Şimdi kime borç vermemizi yazmamız gerekiyor? Ona. Bakın burada.
Ona derken de kadınlarda her, erkeklerde him kullanıyoruz. Erkeklerde kullanalım him dedim. Ona borç vermemi istiyor. Ne kaldı arkadaşlar? Şu andaki ifade kaldı. Bakalım. Hatta şuna da para da diyebiliriz aslında. Değil mi? Borç, para vermek anlamında biraz o düşük kaldı gibi. Lend'den sonra da burada lend money şeklinde verirsek, evet, lend him money gibi düşünürseniz hani borç para vermek gibi bunu düşünebilirsiniz. Daha temelli bir şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizden burada tabii size verebileceğim tavsiyeler. Ve şu andaki ifade kaldı. Şu anda da Present Continuous Tense'in kullanılan en önemli zaman ifadelerinden biri right now'u kullanalım. Tabii now, right now, işte şu anda dediği için at the moment ve benzeri currently bunlar kullanılabiliyor. Ünlem koydum, devam ediyorum. Bu çok rahatsız edici. Sıradaki cümlemiz bu. Bunu to be fiille yapmam gerekiyor benim. Bu anlamında isterseniz this'le verin, isterseniz it'le verin arkadaşlar. It öznesini kurun. Hiç fark etmiyor. Ben bu şekilde yazacağım. It's diyeceğim ve bunu kısaltacağım gördüğünüz gibi. It's dedim, yani it is dedim bunu açarsanız. Çok rahatsız edici. Şimdi rahatsız edici anlamında bir sıfat kullanalım. Annoy, kızdırmak, rahatsız etmek anlamında fiildir. Annoying dersem, ing takısı eklersem rahatsız edici anlamında kullanılır. Ve çok dersem de buna very ya da so'yu kullanırsanız bunu çok anlamda da katarsınız. So yani it's so annoying derseniz işte bu çok rahatsız edici anlamında kullanmış olursunuz. Cümlemiz burada kapanmış oldu. 2. Bu sabah kalktığımda yağmur yağıyordu. Bu yüzden evde kaldım. Evet, klasik zaten bir B seviyesindeki bir cümle grubu gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi ilk olarak virgül var. Şuna bakacağız ve bundan sonra da bir sebep sonuç bağlacı gibi, aslında neden bağlacı gibi bu yüzden var. Onu da so ile verebiliriz. İlk olarak bu. Bu sabah kalktığımda burada dığında diğinde anlamında bir bağlaç kullanmamız gerekiyor. Bakın fark ettiniz mi? Hemen burada görmeniz gerekiyor bunu. Bu when bağlacıdır. İsterseniz bunu when bağlacıyla başlayın ya da isterseniz burayı yazın, daha sonra when'i koyun. Şimdi şu prosedüre uyalım, biz sondan başlayalım arkadaşlar. Yağmur yağıyordu. Bakın iyordu diyor. Burada. Bunu past continuous tense ile vereceğiz. İyordu anlamında zaten katıyorduk. Yani geçmişte o anda eylem, bakın şu kalkma eylemi yapıldığı anda bir eylem daha gerçekleşiyormuş. Yani aynı esnada past gerçekleştiği zaman bu eylemlerde iyordu anlamında mutlaka aklınızda bulunsun. Past continuous tense kullanırız. Bunu da şimdi öyle yapacağım. Genellikle yağmur yağmak anlamında tabii it öznesiyle birlikte veririz bunu. Yani it was raining şeklinde bunu vermeniz gerekiyor. Yağmur yağıyordu dedim şu ana kadar.
Burası bitti. Bu sabah kalktığımda. Dığında diğinde anlamında hemen when bağlacını koydunuz. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle söyleyeyim sizlere. Şimdi when'i burada ikinci cümle olarak kullanacaksanız, yani bunun devamında kullanacaksanız herhangi bir virgüle ve benzeri gerek yok. Ama eğer derseniz ki ben when'i cümle başında şurada kullanacağım. When'i kullanırsınız, when'li cümleyi, daha sonra virgül koyarsınız. Bunu unutmayın. Burada herhangi bir işarete gerek yok. Bu sabah kalktığımda, ben kalktığımda yine simple past yapacağız tabii ki. When I kalkmak anlamında get up'ı kullanalım. Get up ne oluyor? Get up simple past tense'te got up oluyor, değil mi? I got up bu sabah. This morning. This morning. Nokta. Hayır, nokta değil, virgül koyalım şöyle. Evet, burada. Bu when'li cümleyi burada yazarsanız cümlenin başına, şurada yani arkadaşlar. Burada yazarsanız bunu koyarsınız when'li cümleyi, daha sonra virgül koyarsınız. Şunu yazarsınız. Okey. Devam ediyorum ben. Bu yüzden diyor. Zaten so'yu burada genellikle kullanırız zaten. Bu yüzden, bundan dolayı anlamında. Bir sonuç bağlacı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Evde kaldım. Kalmak anlamında stay fiilini kullanalım. Ben kaldım. I stayed demeniz gerekiyor. Simple past tense yaptım. Ben kaldım dedim. Şimdi evde dediğiniz zaman burada DD anlamını mutlaka vermeniz gerekiyor. DD anlamında evle birlikte at preposition'ı, at edatını kullanıyoruz. At home şeklinde bunu vermeniz gerekiyor. I stayed at home. Evde kaldım. Cümle kapanmıştır. Üçüncü cümleye devam ettiğimiz zaman dağınıklık için özür dilerim. Henüz öğle yemeğinden sonra toparlanacak vaktim olmadı. Güzel bir cümle. Günlük hayatta karşılaştığımız cümleler aslında bunlar arkadaşlar. Güzel oluyor bu şekilde. Dağınıklık için özür dilerim. Burada şimdi özür dilemek anlamında apologize'ı kullanalım ve tabii ki simple present tense, ben özür dilerim anlamında. Genel kalıptır zaten bu. Yani I apologize şeklinde. I apologize. Ben özür dilerim anlamında kullanırsınız bunu. Dağınıklık için, dağınıklık demek mess kullanılabilir isim olarak tabii ki. İçin anlamında edat kullanmamız lazım. For edatını kullandım. For the mess. Dağınıklık için özür dilerim. Nokta. Devam ediyorum. Henüz öğle yemeğinden sonra toparlayacak vaktim olmadı. Şimdi bir kere vaktim olmadı diyor. Burada olumsuz yapacağız. Bu bir. İkincisi henüz anlamında present başladığım için yine present'a devam etmem gerekiyor. Burada yet kullanacağım. Olumsuzlarda yet kullanıyorduk henüz anlamında ve tense olarak da değişiyor. Present perfect tense'e gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Vaktim olmadı diyor. Past halli ama burada henüz de birleştirdiğiniz zaman bunu yakın geçmiş zamana yormanız gerekiyor. Yani present perfect tense'in olumsuz haline yet'le birlikte kullanmanız gerekiyor. Yet'i nerede kullanacaksınız? Cümlenin en sonunda kullanacaksınız.
Henüz öğle yemeğinden sonra toparlayacak vaktim olmadı. Benim olmadı, değil mi? Özneyi hemen buldum. I ile birlikte başlıyorsunuz. Benim olmadı. Olumsuz yapın. I have alıyor da haven't yapmanız gerekiyor. I haven't. Şimdi fiilin üçüncü halini kullanmanız gerekiyor. Vaktim olmadı diyor bak. Yani şunu diyor aslında gizli. O vakte sahip değildim. Bakın gördünüz mü? Yani sahip olmak fiili. Have fiili ne olacak? Had olacak. I haven't had. Ben sahip değildim. Yoktu ondan diyor yani. Neyden yokmuş arkadaşlar? Zamandan. Bak vaktim yoktu diyor. Had time yani. Evet. I haven't had time. Vaktim olmadı diyoruz. Şimdi bu cümleyi kurduk. Ne olmadı? Toparlayacak. Şimdi yine bir bakın burada ne var arkadaşlar? Infinitive ifade var. To infinitive yapacağız yine. Bu fiil toparlamak fiili, clean up fiili burada ne olacak? İsimleşmesi gerekiyor. Tamam. To clean up. Toparlayacak. Toparlamak anlamında clean up'ı kullandım. Toparlayacak. Vaktim olmadı dedik. Şu kaldı. Öğle yemeğinden sonra bakın yavaş yavaş cümlenin en başına doğru geldim. Hepsini tek tek çeviriyorum. Şimdi öğle yemeğinden sonra. Sonra anlamda bir edat kullanacağız. Neden edat? Çünkü isim öbeğiyle birleşmiş. Bakın öğle yemeği ile birleşmiş burada. Sonra anlamda after tabii ki genellikle kullanılır. After lunch demeniz lazım. Lunch öğle yemeği demektir. Öğündür tabii ki. After lunch. Ve en sonunda da yet'i koyarsanız henüz anlamında olumsuz cümlelerde kullanırsınız arkadaşlar. Cümle de bu şekilde kapanmış oluyor zaten. Devam edelim. 4. Kısa bir cümle. Yıllar önce sigarayı bıraktı. Evet. Şimdi bir şey yapmayı bırakmak anlamında tabi burada stop fiilini kullanırsak stop'la birlikte hani bir şey yapmayı bıraktı, bırakmak anlamında stop'tan sonra fiil kullanacaksanız fiil yani ing'li şekilde gelir. Yani gerund yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani sigarayı, ya aslında şunu diyor, sigara içmeyi değil mi? Onu bıraktı diyor. Sigarayı bıraktı <laughs> demeyiz gerçi de sigara içmeyi bıraktı şeklinde vermemiz gerekiyor. Daha doğru bir cümle için. Bırakmak anlamında stop tabii ki ya da quit değil mi? O da kullanılabiliyor. Bıraktı. Kim bıraktı? He ya da she fark etmez. He olsun. Yıllar önce dediği için burada tense'ini de söyleyeyim sizlere. Ago ile birlikte kullanacağız. Yani years ago diyeceğim. Ve bu da bizi simple past tense'e verb 2'ye götürecektir. He stopped şeklinde. O bıraktı dedim arkadaşlar. Şimdi zaten durmak anlamında hani kullandığımız zaman to infinitive, işte bir şeyi bırakmak anlamında kullandığınız zaman verb ing ve gerund ifade geliyordu ya, tabii o Gerund infinitive konusunda tabi orada bazı kelimeler, fiiller vardı. İki anlama geliyordu. Ya to infinitive ya da gerund infinitive. İşte gerund konusunda onu değerlendiriyorduk. Sigara içmeyi, smoking dersek olur arkadaşlar. Bu şekilde. Zaten genel kullanım da budur. Türkçe'ye bu şekilde çevirebiliriz ama İngilizce'de bunu bu şekilde vermemiz gerekiyor zaten. He stopped smoking. Şimdi years ago'yu kullanırsam years ago, yıllar önce şeklinde. Cümlede zaten bitmiş olur. Dördü de bitirdik. Beşe geçtim. Biraz İspanyolca biliyordu. Bu yüzden anlamında yine so kullanabiliriz. Problemini Madrid'deki polise açıklayabildi. Çok güzel bir ifade var burada. Ebildi abildi anlamında bakın. Burada. Tabii birkaç farklı yapıyla bunu verebiliriz. Modal'la ya da modalsız bir şekilde. Şimdi ona bakacağız. Biraz İspanyolca biliyordu. Şimdi arkadaşlar burada biliyordu anlamında işte iyordu anlamında onu işte bir sürece bağlı olarak söyleyebilirsin. Present perfect tense mi acaba diyebilirsiniz. Hayır, dil bilmek anlamında simple past tense'i verseniz yeterli olur. O anlamında she'yi verelim burada özne olarak. O biraz İspanyolca biliyordu diyelim. She, know fiili bilmek fiilidir. Knew olacaktır tabii ki simple past tense yaptığım için. İkinci hal geldi. Üçüncü halde know'undu değil mi? Onu biliyoruz. She knew. Ne biliyordu? Biraz İspanyolca. Sayılamayanlarda a little kullanalım değil mi? A little İspanyolca. A little Spanish. Spanish. She knew a little Spanish. O biraz İspanyolca biliyordu. Virgül. Bu yüzden dedim. So az önce kullanmıştık zaten. Bir sonuç bağlacı gibi düşünebilirsiniz. Problemini Madrid'deki polise açıklayabildi. Ebildi abildi anlamında bakın. Bir ne var burada? Yetenek var ve past halli. Dili geçmiş zamanda görebilirsiniz. Hem burada işte to be able to ile verebilirsiniz bunu. İşte ya da could modalı gibi bir modalla verebilirsiniz. İşte can'in past hali. Ama burada tabii ki işte bir kere mi gerçekleşiyor ya da bu yeteneğe mi bağlı? Tabii onu sorgulamak gerekiyor arkadaşlar. Burada biraz yetenek tarzı değil mi? İspanyolca bildiği için açıklayabildi diyor. Bunu tabii işte burada to be able to ile birlikte de verebiliriz. Ebilmek, abilmek anlamında. Şimdi şurada o açıklayabildi. So dedik. So she dedim. To be able to ebilir, abilir anlamına gelmektedir. Ve bir modal değildir ama yapıdır. Able sıfatıyla birleşmiştir zaten to be fiil gördüğünüz gibi. Able da yapabilmek, yeteneği olmak, gücü olmak anlamında sıfat olarak kullanılır.
Bu to be'de ne olacak past hali? She ile birlikte was kullanılacak. Demek istediğim buydu. So she was able to, to'dan sonra fiilin yalın hali. Açıklamak fiili. Açıklamak explain. Explain. So she was able to explain. Açıklayabildi. Şimdi soruyorum, nesne var mı? Var tabii ki. Neyi açıklayabildi? Problemini. Yazmanız gereken öğe bu. Nesne yani. Onun problemini, bakın onun ifadesini unutmayınız. Kadınlarda her kullanıyoruz tabii ki. Her problem şeklinde vermeniz gerekiyor. Onun problemini açıklayabildi. Şu kaldı. Kime? Kime? Bakın polise. EA anlamını görüyorsunuz. Yönelme eki explain to şeklinde bunu vermeniz gerekiyor. To the police. Police diye bunu burada göstermeniz gerekiyor. Ve en sonunda da Madrid'de derseniz de burada şehirlerle birlikte burada DD anlamında in kullanıyoruz, unutmayınız. İşte şehirlerde, ülkelerde, kıtalarda, köylerde, kasabalarda ve benzeri. Bu tür toprak tabi bu şekilde verdiğimiz zaman burada ülke gibi düşündüğünüz zaman farklı yapılarda in kullanıyoruz. DD anlamında bunu unutmayınız. In Madrid dersem cümle noktalanmış olur. Devam ediyoruz. 6. Karısı benimle çalışan Kemal, burada çok güzel bir yapı var. İş için ABD'ye gidiyor. Şimdi bakın, karısı benimle çalışan Kemal. Yani şunu diyor, Kemal'in karısı benimle çalışıyor diye bir cümle kullanmanız gerekiyor burada. Ama bu cümle özne konumunda yer alacak. Nasıl bir yapı? Bu yapı tamamen, bakın, tamamen adjective clause yapısıdır. Ve burada benim hemen sezdiğim whose yapısıdır. Yani Kemal'in karısı benimle çalışıyor ama ne hikmetse bu ifade özne konumunda yer alıyor. Peki bunu ya da bu gibi durumlarda nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Şöyle anlatayım size. İlk olarak bu ifadenin sonundan başlayınız. Çünkü sahip olan kişi Kemal'dir. Kemal'i ilk olarak yazın arkadaşlar. Kemal. Hiç panik yapmayın. Birlikte yazalım. Yazdım Kemal'i. Virgülü koydum. Şimdi bundan sonra Kemal'in karısı çalışıyor tabii ki. Bakın benimle çalışıyor diyor ya Kemal'in karısı. O zaman bunu Kemal'in anlamında nın ifadesini orada bir relative word ile vermeniz gerekiyor. Bu da whose yapısı. Whose. Zaten kimin anlamında kullanıyoruz ya, ya da kiminki anlamında. Bakın Kemal'inki, yani Kemal'in karısı demem gerekiyor. Bundan sonra da karısı demem gerekiyor. Whose'dan sonra. Wife şeklinde. Wife. Oldu mu size? Bakın Kemal whose wife. Kemal'in karısı. Aslında şu ifadeyi vermiş oluyorum, değil mi? Tırnak işareti s'le birlikte n'ın ifadesini vermiş oluyorum. Burada yazdığınız zaman klasik cümleyi burada noktalayın. Devam edin. Daha sonra yine virgül koyun. Özne konumdaki ifade zaten oluşmuş oluyor.
Şimdi bundan sonra benimle çalışan diyelim. Wife'dan sonra work, works, simple present tense kullanıyorum ve fiil he, she, it'lerden bir tanesine denk geldiği zaman, özne olarak denk geldiği zaman s takısı alıyordu zaten. Önemli bir kriterdir bu da. With me. Benimle birlikte değil mi? With me. Evet. Virgülü koydum. Bakın Kemal özne konumunda yer aldı. Yani şunu diyor cümle bize. Kemal'i açıklarken özne konumundayken ben Kemal'le alakalı ekstradan bir cümle, bir yapı, ifade kullanmak istiyorum. O da şu. Bu olmazsa cümle kurulmaz mı? Kurulur. Ama cümle bizden bunu istiyor. Bunu cümleden atarsanız hiçbir değişiklik olmuyor. Bakın Kemal iş için ABD'ye gidiyor. Gördünüz mü? Yani ekstradan bir ifade. Bu yüzden de sonuç olarak iki virgül arasında kullandım. Gördüğünüz gibi. Yani ekstradan bir burada bilgi verdim sizlere. Cümle bizden bunu istiyor. Şimdi Kemal özne konumunda iş için ABD'ye gidiyor. Şimdi gidiyor diyoruz. Burada present continuous tense verelim arkadaşlar. Tabi geleceğe yönelik biraz atıfta bulunuyor sanki. Bu tense'in gelecek özelliğinden de faydalanalım. Present continuous tense yapalım yani. Kemal is alıyordu burada. Is going gidiyor. Going to yazamadım. Evet, going to ABD'ye. ABD'ye gidiyor. Going to the US. İşte diyeceksiniz hocam ülkelerde the alıyor muydu? Bazı ülkelerde alıyor arkadaşlar. The United States ya da The United States of America, işte The Netherlands şeklinde Hollanda'yı da verdiğiniz zaman, işte The Maldives dediğiniz zaman Maldivler, takım adalarında ve benzeri bu tür ülkelerde, bazı ülkelerde tabii kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. The'yi da getiriyoruz. Şimdi iş için kaldı. Bu iş için anlamında için olarak ben burada for'la vermek istemiyorum. On business demek istiyorum. Business. Business. Tabii genel bir kavramdır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kullanırsanız sizler için de iyi olur. On business. İşte iş için anlamında kullandım. Halil Beyefendinin cüzdanı dün metroda seyahat ederken çalındı. Şimdi buradan nereden başlayabiliriz? Çalındı diyor. Bir kere bu fiil çalmak fiilidir. Steal fiilidir. Bu steal fiili çalmak fiili çalınmak olduğu için bakın etkenden edilgene dönmüş. Bunu İngilizce'de passive voice ile veriyoruz ve gördüğünüz gibi burada simple past tense'in geçmiş zamanın verb 2'nin neyi yapacağız? Burada passive voice halini yapacağız arkadaşlar. Çalındı. Özne konumdaki ifade ne? Ne çalındı arkadaşlar? Halil Beyefendinin cüzdanı özne konumunda yer alacaktır. Daha sonra çalındı demeniz gerekiyor. Yüklemi koyacaksınız. Şimdi ilk bu. Halil Beyefendinin dediği için nin ifadesini burada genellikle canlı varlıklarda tırnakla birlikte s'i kullanırız. Onu kullanalım.
Tırnak işaretiyle birlikte. Yani Mr. demem gerekiyor değil mi? Beyefendi şeklinde. Mr. Halil dersem olur herhalde. Mr. Halil ve Mr. Halil's. Mr. Halil'in, beyefendi, Halil beyefendinin anlamında kullanılır. Wallet. Wallet. Cüzdan. Burada. Şimdi passive voice yapmanız için verb 2'de şunu yapacaksınız arkadaşlar. Was were artı fiilin üçüncü hali. Özne tekilse was, çoğulsa were. Tekil olduğu için was kullandım. Çalmak fiili steal fiilidir. Bu da üçüncü hali gelmesi gerektiği için stolen dersem olur. Düzensiz fiil olduğu için stolen oldu. Was stolen. Tamam. Çalındı dedim. Şu kaldı. Dün metroda seyahat ederken. O esnada çalındığı için bakın yine o yağmur yağıyor cümlesine tekrardan dönün arkadaşlar siz videoda. Orada anlattım ben. Geçmişte iki eylem yapılırsa ve bu aynı esnada olursa bu eylemler, bakın seyahat ederken çalındı diyor ya, aynı esnada oluyor. Ve bu ken ifadesini de bu az önce kullandığım past continuous tense ile birlikte bu bağlaç while daha çok tercih edilmektedir. Bunu belirtelim. Yani diyeceğim ki while'dan sonra dün metroda seyahat ediyordu. While he was, seyahat etmek anlamında travel'ı kullanalım. Traveling. While he was traveling. Şimdi metroda ve dün kaldı. Öncelikle tabii ki yer ifadesi metroda. Metroda anlamında underground'u kullanabilirsiniz. Subway, metro bunları kullanabilirsiniz. Ve D'de anlamında on'la birlikte verin. On the subway şeklinde. Burada. Metro anlamında kullandım ve dün kaldı. Dün anlamında da biliyoruz yesterday. Yesterday kullandım. Noktayı koydum arkadaşlar. 7'yi de bu şekilde kapatmış olduk. 8. Sen senin yerinde olsaydım diyelim şöyle. Senin yerinde olsaydım bu yıl yeni bir araba almazdım. Bakın burada conditional var. Yani şart koşul kipi var burada arkadaşlar. Bunu İngilizce'de genellikle işte kullandığımız yapı if clause yapısı. Tabii daha farklı bağlaçlar da var da if clause'u daha çok kullanıyoruz. Şöyle demez miyiz? Senin yerinde olsaydım. İşte unreal past'la birlikte verdiğimiz zaman gerçekleşmemiş ifadeyle birlikte bunu neyle yapıyorduk arkadaşlar? İşte if'i koyuyorduk. If'ten sonra özneyi koyuyorduk. If I, bundan sonra da işte yerinde olsaydım der gibi to be fiil de burada past halde geliyordu. If I were you şeklinde. Eğer senin yerinde olsaydım. Yani şöyle de diyebilirsin. Ben sen olsaydım gibi de diyebilirsin burada. Virgülü koydum. If I were you. Senin yerinde olsaydım bu yıl yeni bir araba almazdım. If clause'larında zaten burada ana cümlelerinde tabi if'ten sonraki cümle ana cümle oluyor. Bu cümlelerde tabi would, could yapıları daha çok kullanıyor. Burada da would'u kullanacağız. Almazdım dediği için de wouldn't'u kullanacağım ben burada.
I wouldn't, fiilimiz de burada almak. Yani satın almaktan bahsediyor. Buy diyeceğiz. Would artı fiilin yalın hali, unutmayınız arkadaşlar. I wouldn't buy. Neyi almazdım? Yeni bir araba. Şurada yeni bir araba. A new car. Yeni bir araba almazdım. Bu yıl kaldı. Bu yılda, bu yıl dediği için de this year'ı verirsem olur herhalde. Bu yıl. Noktayı koyduk arkadaşlar. Burada da if clause'u görmüş olduk. 9. 3 yıl önce simple past tense'e direkt atıfta bulundu. Hemen bunu söyleyeyim. İngiltere'de kaldığı süre boyunca, bakın boyunca da during'de verb 2'ye götürür sizi. Sütlü çay içmeye alışmıştı. Alışmıştı. Alışmak anlamında çok güzel bir yapı göstereyim sizlere burada. Get used to artı fiilin ing'li hali şeklinde bunu ortaya koyabiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir cümleymiş. Bunu beğendim. Şurası bir cümle. Bunu ben sona saklayacağım. Prosedürü bozmayacağım. Ben sondan çevirmeye başlayacağım. Sütlü çay içmeye alışmıştı. Kim? O. Fark etmez he ya da she. Cümle doğru olsun da. Evet, he alışmıştı. Yine past hali kullanıyoruz. Bakın alışmak anlamında bakın. Get used to artı fiilin ing'li hali. Bu şekilde bir yapıya bürünüyor arkadaşlar. Alışmak anlamında. Bir şey yapmaya alışmak anlamında bu yapıyı unutmayınız. Get used to verb ing. Bu get ne oluyor? Got oluyor. Mıştı diyor ya, past hali. He got used to içmek. Drink fiili drinking oluyor. Burada. Neyi içiyordu? Nesne arayalım hemen. Sütlü çay. Sütlü çayı nasıl vermeniz gerekiyor? Sütlü diyor ya, süt ile anlamını zaten oradan çıkması gerekiyor. Yani ilk olarak çay diyeceksin, daha sonra with ile bağlayacaksınız bunu. Tea with milk şeklinde bunu vermeniz gerekiyor. Drinking tea with milk. Sütlü çay içmeye alışmıştı. Şimdi gelelim şu güzel ifadelere. Şurada. Sondan çevirmeye başlayacaksınız, unutmayın arkadaşlar. Şimdi boyunca anlamında burada during'i hemen koyalım. During direkt bizi simple past tense'e götürür, unutmayınız. Şimdi İngiltere'de kaldığı süre boyunca şöyle başlayacağız burada. O değil mi? Onun kalması. Bu during'den sonra da hemen şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kısa bir şekilde isimle birlikte de birleştirebilirsiniz. Stay ile birlikte. Yani during his stay şeklinde diyebilirsiniz. Şöyle stay. Yani kaldığı süre boyunca şeklinde diyebilirsiniz. During his stay. Ya da bunu yapmayıp işte adjective clause'la bunu daha uzun bir şekilde de verebilirsiniz. İşte kaldığı süre, süreyi orada şurada bakın süreyi burada nitelenen isim olarak yazarsınız. Daha sonra burada işte Relative word'lerden bir tane kullanırsınız. Daha sonra onu da cümle yaparsınız. Yani İngiltere'de kaldı dersiniz relative word'den sonra da uzun bir şekilde yapabilirsiniz. Ama buna gerek yok arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığımız yapı zaten bu during his stay, during your stay, during işte her stay şeklinde kaldığı süre boyunca şeklinde bunu kullanabilirsiniz. Bundan sonra İngiltere'de sizlere de az önce bahsetmiştim ya, ülkelerle birlikte DD anlamında in kullanıyoruz. In the UK, United Kingdom şeklinde. Tabi the'yi kullanmamız orada United Kingdom, orada birçok ülke olduğu için bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi Britain dediğiniz zaman daha farklı bir ifadeyle yapıyorsunuz onu. Şu kaldı, 3 yıl önce anlamında ago'yu kullanıyoruz zaten. 3 years ago derseniz de böylelikle cümle kapanmış olur. Günlük hayatta kullandığımız yapı during, işte his stay gibi bu tür kalıpları çok kullanın arkadaşlar. Oldukça yarar sağlarsınız akıcı konuşma şeklinde. 9. cümleyle birlikte de zaten bu bölümü noktalarız arkadaşlar. Çok fazla sizlerin zamanından almak istemiyorum. 9 cümleyi burada sizlere B seviyesinde, B1, B2 seviyesinde burada cümleleri çevirmeye çalıştım arkadaşlar. İlk bölüm bu şekilde sonuçlanmıştır. İkinci bölümde yine aynı hızda, aynı tempoda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.